Arkadaşlar merhabalar. Bu izlediğiniz görüntüler geçtiğimiz gün, yani dün apartmanımızda yaşanan bir hırsızlık olayıyla ilgili. Bakın bu iki kişi geliyorlar. Burada sol tarafta diş hekimi var, sağ tarafta bir iş yeri var. Orayı kolaçan ediyorlar. Şu merdivene bağlı o. Aşağıda da bir tane scooter var. Bakın bunlar çıkarken gördüler scooter'ı, inerken tekrar bakıyorlar. Kilitle orada bağlı. Şimdi ayrılıyor bu ikisi. Ve sarı tişörtlü olan tekrar önde. Bu boynunda çanta olan arkadan tekrar bu yeni bir arkadaşları geliyor. Oradaki herhalde scooter'ın kilidini kırmak, kesmek için çantasında alet var. Bunlar hiçbir şey olmamış gibi. Gündüz vakti saat 15-16 sularında yaşandı bu olay. Daha dün 25 Mayıs'ta. Hatta bizim arkadaşlar görmüşler. Burada bunları dolaşırlarken Deniz abla görmüş. Birazdan şimdi geliyor. Bakın burada kamerayı fark edip gülüyor kameraya arkadaşlar. Birazdan danışanlar gelecek bu scooter'ını çaldığı iş yerinin. Danışanları, müşterileri gelecek. Onlar oradalar. Bakın o an bırakıyorlar bir yaptıkları işi, çaldıkları malzemeyi bırakıyorlar. Sanki bir şey olmamış gibi. Bu elinde mendille bekliyor diş hekiminin önünde. Sanki dişçiye gelmiş, dişçiden çıkmış gibi. Bunu fark etmemişler. Kapıyı açan arkadaşlar fark etmedik diyorlar. Şimdi bakın hemen orası boşalır boşalmaz insanlar içeri girer girmez tekrardan faaliyetlerine başlıyorlar ve scooter'ı çözdü bakın arkadaşlar. Aldı ve çıkıyor. Çok üzüldük biz de arkadaşımız adına, yeni almış. 5-6 bin liralık şeyler. O da çok üzüldü. Geçmiş olsun. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Kapıları kilitli bulundurmak lazım. Hırsıza kilit dayanmaz diyorlar ama artık ne kadar insan tedbir alabilirse o kadar tedbir almak gerekecek. Bunlar geçen haftalarda da yine hırsızlık yapmışlar burada.